Mox A bir makina, Ankara firmasıyız. Üretim yapıyoruz, ahşap işleme makineleri üretimi. Ee, üretim e, kenar bantlama makineleri, vakum pres, e, ebatlama makinesi, C N C router. E, şu anda da bu fuarda yine yeni ürün e, katılımımız oldu. Dört tarafını aynı anda bantlayan, ebatlayan ve aynı zamanda e, kol kilit yerini de açan bir bantlama makinesi e, ürettik. Bu makine, evet. İlk defa bu fuarda sergilediğimiz bir model. Kapıyı veriyorsunuz pres makinesinden çıktıktan sonra bu makineye koyuyorsunuz. Makinede e, kapının hem ebatlamasını hem bantlamasını bitiriyor. Dört tarafını ve son çıkış yerinde de kapı kol kilit yerlerini açıp tamamen bitmiş işlem kapıyı teslim alıyorsunuz. Yani hem işçilik maliyetiniz düşüyor hem yapmış olduğunuz iş e, hızlı bir şekilde sonuçlanmış oluyor. E, ideal bir makine kapı üreticileri için üretilmiş olan.
Evet, diğer makinemiz.
Diğer burada görmüş olduğunuz modeller zaten tek taraflı bantlamalarımız. Bizim sistem olarak e, tamamen farklı zaten sistemlerimiz. Birçok sistemimiz patentli sistem. E, gördüğünüz üzere makinalarımız normalde yedi sekiz metre uzunluğunda değil de üç dört metrede işi bitirmiş oluyoruz. Bu da yer açısından kullanıcıya çok ciddi bir tasarruf sağlıyor. Bu makinede kenar bantlama makinesinde en üst model olan e, modelimiz. Bunda bütün ünitelerimiz var. Orada görmüş olduğunuz üniteler bu makinede mevcut. Tamamen C N C kontrollü. Bütün işlemi ekrandan bitirdiğiniz bir makina. E, bunda da yine kapı üreticileri, fason çalışan, seri üretim yapan, e, ahşap işleme sektörüne hitap eden firmalarımız çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Non-stop, aralıksız kullanabilecekleri bir model.
Evet, bu arada fuarı sorayım, nasıl geçiyor?
Bu seneki fuar geçen seneki fuara nazaran biraz daha e, yerli ve yabancı ziyaretçi açısından az. E, bu da sanıyorum e, dünyadaki malum e, sıkıntılar sebebiyle baş gösteren bir sorun. E, ancak e, buna rağmen yeni ürünümüz olması bizi her zaman zaten e, artı bir duruma geçiriyor. Yani yeni ürünümüze olan rağbet bize epey mutluluk verici, memnun edici bir durum. E, dolayısıyla bu fuarda yine verimli ve güzel geçti bizim firmamız açısından.
Evet, bu makine böyle komplike bir makine değil mi? Oradan giriyor herhalde.
Bu gördüğünüz makine tamamen tek makine. Kapıyı oradan veriyorsunuz. Ölçülerini ekrana giriyorsunuz kapının. Otomatik makine kendisi ölçülendiriyor ve bütün sistem otomatik olarak e, makinenin kapıya e, bitmiş oluyor zaten. E, ebatlamasını, bantlamasını ve son çıkar yer, çıkış yerinde de yine kapı kol kilit yerini açıp bitmiş vaziyette kapınızı almış oluyorsunuz. Türkiye'de sadece üretimi bizde olan bir model bu. Bunun Tabii tabii tamamen e, Türkiye'de bizde olan üretimi olan bir model.
Size özgü, orijinal size ait.
Bunun bir de geçen sene çift taraflı dopel bantlamasını biz getirmiştik. Geçen seneki fuarda da yine onu e, getirip buluşturmuştuk ziyaretçilerimizle. Bu sene de yine dört tarafını bitiren bantlamamızı getirdik.
İhracatımız var mı?
Tabii ihracatımız da var. Ee, İran'da fabrikamız var, yine Hindistan'da fabrikamız var. Onun dışında e, birçok ülkede kullanan makinalarımızı rahat bir şekilde müşterilerimiz var.
Dünya fuarlarına katılıyoruz.
Yani pandemiye kadar evet birçok e, fuara katılım gerçekleştirdik. Ancak pandemiden sonra e, bu da biraz tabii şu anda e, askıya alınmış durumda. Şu an için yok.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.